Dolmanın içini soydu.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Dolmanın içini soydu, dışını içini bıraktı.
Kim yaptı o işi?
Kabuğunu Çiğdem Hanım.
Olsun. Nisa da öyle yiyor. Ben de küçükken öyle yerdim.
İsa da içinden yedi ha. Kaldı biraz içi.
Nisa'cığım kardeşine peçete mendil getir yavrum tuvaletten.
İçinden yedi, yoğurt koydu yedi.
Zaten içini seviyor çocuklar.
Ha, aynen.
<laughs> Biz de küçükken öyle yapardık.
Aynen, aynen.
Dışını bırakırdık ama büyüdükçe büyüdükçe.
Aynen.
Peki bu ne yaptı?
Bu da bir, bir iki aha çorba ısıttık.
Beyefendi.
Bir iki atıştırıyor.
Yakasına dökmüş hemen.
Ekmek diyor. İki ısırdı bıraktı. <laughs>
Ne diyorsun sen?
Ekmek diyor ekmek.
Nisa'cığım erken geldi bugün bir saat.
Bunu veriyorum da diyor ki acı acı diyor.
Hadi ya.
<laughs>
<laughs> Baharatlıysa demek. <laughs>
E kara, karabiber attım.
Gel Hüma, ben sileyim.
Acı acı diyor.
Gel kızım.
Allah beni dua. Bak tuvalete girdi ya.
Anne bak.
Sen ne
Anne.
Sobamız yanmış.
yapacaksın lan orada?
Anne şimdi sana bir şey göstereceğim.
Kız kardeşim girdi ya tuvalete.
Oğlum senin bezin var ya, bırakacak mı bezi sen?
Bak.
Annem biberi o
Gel hadi.
Anne bir bana bak.
kızartmış. Burada pişirmiş.
Anne.
Ya.
Kerbeste bunları aldım.
Çok güzel. Mehmet için mi?
Mehmet araba.
Onu da Hüma için beraber oynamak için mi aldın?
Hmm, iyi.
Al. Evet.
Çok güzelmiş.
Kermes mi vardı?
Evet.
Evet.
Ay at da güzelmiş ha.
Ha, Hüma ile beraber oynarsınız.
Abla
Ee, öğrencilerden oyuncak istediler. Okulda topladılar. O oyuncakları da
Paraya dönüştürdüler.
ama ben aldım.
e, evet böyle küçük cüzi bir miktarda satışa sun- sundular.
Hmm. Hı hı.
E, geliri de engelli arkadaşlara gidecek.
Hmm.
İnşallah bayağı toplanmıştır.
Ma al al al.
Ha orada da şeyde
Evet anne. Al bir şey diyeceğim anne.
Sera, şey çocuğa para birikmiş. Sonra bankadan çekmişler. İcra başka icra şeyine gitmiş.
Allah Allah.
Şey Serap da dedi ki haram olsun dedi.
Ama sen erkek misin? Anne.
Madem dedi çocuk için
Efendim.
Bir de şey.
toplanmış dedi.
Bir de zaten oraya masalar kurulmuştu.
Hı hı. Standlar kuruldu değil mi? Dışarıda satış yapıldı.
Evet.
Hüma beraber oynayın yavrum.
Ben de alıyordum öyle gidip de.
Anne.
Lazım
Evet.
Anne.
olanı alıyordum.
Anne. Anne.
Evet, çok kermesler olurdu önceden.
İkisini on liraya aldım.
Ya çok ucuzmuş.
Evet.
on liran kaldı demek ki.
Ama bir tane dürbün var böyle.
Ee,
O da otuz lira.
şey Hüma versene.
Hmm, o biraz pahalıymış.
Beğenmedim.
O kurmalı kurmalı.
Hüma. Mehmet'e verir misin?
Bak şuradan kuralım.
Hı.
Kur öyle bırak. Kur bırak kendi gidecek.
Memo istiyor kız mavi araba.
Allah. Soframızı hazırlayalım. Hadi beraberce yemeğimizi yiyelim. Ka- Kavga ediyor ya.
Ve diye bak.
Böyle bir şey yok.
Vey vey diyor vey.
Aa, sen de bunu al.
Onu istemez.
Attı gıdık yap. Attı gıdık yap. Attı gıdık. Attı gıdık.
Oğlan arabayı istiyor.
Anne dili de yeşil arabamın.
Değil mi oğlum?
Olsun, at, atla da oynayabilir ama saçlarını yolar onun hep.
Düdüt istiyor düdüt.
<laughs>
Yola.
Muju kim yedi muju?
Ben.
Sen mi yedin?
Ama ablam senin dedi.
Tamam.
Kendi yedi, kendi gitti, kendi yedi.
Evet, ona da okulda dağıtmışlar bütün öğrencilere.
Hmm.
Sağ olsunlar.
Hem büyük sınıf yemedi.
Bak bak.
Olsun. Mehmet ver bana oğlum.
Ya gördün mü?
Geçen gün marketten marketten kestane almıştık. Bir iki gün önce.
Acıdı mı? Al.
Bim'de rastladıydık.
Buraya takalım, dur buraya. En iyisi burası.
Şimdiye nasip oldu pişirmek.
Buraya buraya. Buraya.
Şimdi annemle güzelce çizeceğiz.
Buraya takalım dur.
Suda açtırdık bunu biz.
Önce de mi?
Hmm. Übrükte übrükte.
Suda da haşlanıyor.
Sobadan
Onu aslında önce suda haşlıyorsun bir beş dakika. Ondan sonra sürüyorsun şeye, fırına. Haş, haşlanınca
Sobanın üstünde bak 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 bak. Bundan geri soyuyorduk. Sabah kahvaltısında çekiyorduk böyle.
o çünkü
Ha.
kahvaltıda kestane.
Hı.
Vay be. Niye? Yokluktan değil mi?
Ba- baba evinde mi?
Yok. Sabah yedik işte. Yediğimizi yiyorduk.
Baba evindeyken mi?
Yemediğimizi sabah yedik. He.
Kandıra'da mı, İkitelli'de mi?
Kandıra'da gidip annem topluyordu onu.
Ben kendime de bir bıçak alıp geleyim hemen.
Bir teneke. Az boz değil. iki teneke.
Orman doludur demek.
He.
Hemen geliyorum.
Beyaz kurt oluyor bunda ha.
Ekmek yerine ekmek yerine kestane.
Ekmek yemezdik ya. Bunu yerine ekmek yemiyorduk.
E, o kestanenin bir tanesi zaten üç dilim ekmeğe bedelmiş, biliyor musun sen?
Bir tanesi üç dilim ekmek.
Evet. Zenginler onu alıp da yemiyor kilo alcuk diye. Ben makroda çalışıyordum ya.
Evet.
Satamazdık kestaneyi.
Ha, kalorili diye.
Tabii çok kalori.
Annemler de bunu buluyormuş ama annesi. Mehmet. Gel.
Bir de şey var, muşmula diyorlar ona.
Hmm, mayhoş.
O töngel.
Töngelek töngelek.
Onu şeye koyacaksın.
Şurada olur mu Salih? Hani şöyle yapsak acaba?
Yok yok fırının içine.
Orada da olur. Fırının içinde de olur.
Ha olur.
Ama şey yapar, koku yapar. Sen bence içine sür sobar fırını.
Hmm.
Samanın içine koyardık onu. Samanın içinde saman sıcak ya. Samanın içinde görünüyor o.
Daha çabuk olgunlaşıyor ha?
Hı hı.
Buzdolabınız var mıydı anne önce de?
Kız yok. Buzdolabı nerede?
Bugün Salih'le onu konuşuyorduk.
Kız buzdolabı ne arıyor?
Ya şimdiki gençler bilmiyor eskiyi.
Ne buzdolabı var, ne çamaşır makinesi var, ne bulaşık makinesi var.
Yokluk. Şimdiki gençler yokluk görmediği için
Nerede saklıyordunuz yiyeceklerinizi?
bilmiyorlar bazı şeyleri.
Bak gündüz akşama kadar çam dibi kazmaya giderdik. Sekiz saat çalışır gelirdik.
Gelince bir hamur yoğurup koyuyordum kuzunenin içine. Bir kazanda yemek tencerenin üstünde, kuzunenin üstünde.
Hı hı. E, günlük yapıyordunuz yiyeceğinizi.
Tabii günlük. Ondan sonra kocaman bir terek vardı böyle. Tereyağı başından aşağı basıyordum teli.
Hı hı.
Ondan sonra da yeri yıkıyordum. O yemekler pişiyor orada.
Sen işini yaparken ekmeğin.
Ha. Ondan geri de o tahtaları telliyordum böyle. Tek tek tahtaları hep tellerdim.
Babası Mehmet'in burnu gelmiş babası.
Her güzel.
Şurada bak şurada. Babaya götür oğlum.
Gel Mehmet.
Biraz kazı çalışması yaptı.
Böyle oturmaya bir satirimiz vardı. Başka bir şey yoktu ki.
Hı. Minder vardır yerde.
Ha. Evin yüzünde kilim vardı.
Tahta zaten.
Hı hı.
Tahta döşeme.
Aynen.
O aşağıki evde de öyle ya dedemin.
Aynen.
Tahta döşemişler hep yere. Ama daha sıcak oluyor öyle. Demek ki.
Aynen.
O zaman o, o varmış imkanlarda.
Önceden biz yokluk gördük Elmasçığım. Biliyorsun sen bu işleri.
Siz yine görmediniz. Bizim kadar görmediniz.
E tabii sizin kadar görmemişizdir. Şimdi işte yani bunların hepsi bir ders işte, anladın?
Bizim abi İbrahim oğlan buraya İstanbul'a geldik.
Şimdi
Bir hava değişti burada. So, yoğurt, süt oğlan yemiyor. Pancar çorbasına da şeker atarlardı.
Yesin diye mi?
Yeme, yemedi işte. Bir zaman yemedi. Şey tadı değişti diye.
Ha, köydeki tadı alamadı, anladım.
Hı hı. Aynen.
Şehir tadı geldi.
Hmm.
Yoğurda, süte. En iyisi işte kendin yapacaksın, kendin mayalayacaksın. Öyledir sizin de fiyatları.
Bu amcamın birinci karısı öldüğünde bu bizim oğlan kırklıydı. İbrahim oğlan. Kaç sene olmuş öyle bak.
Hepsi. Ee, kaç yaşında? elli yaşında var İbrahim dayı.
Vardır var.
elliden fazladır.
Kadının adı Sultan'ıydı Sultan. Kaç para bu kestane?
elli mi? elli beş mi?
Ana.
Öyle bir şeydi. Pazar daha pahalanmış bu hafta. Pazar taze ama her şey uçmuş.
Mehmet.
Mehmet de ne yaptınız bugün?
Şey yapmadım.
Yemeği pişirmişsiniz.
Kestane iyi mi sana?
Çamaşırı kat etmişsiniz. Daha ne yapacaksınız?
Yok etme, etmedik be.
E birazını etmişsin kuruyanlarını. Yanarsın. Hayır. O küçüğüne oturacak o. Küçüğünü kendine çıkar. Kestaneli pilav da yapıyorlar.
Hmm.
İç pilav.
Deneriz. Kalır zaten bu, hepsi yenmez. İç pilav yapıp böyle tavuğun içine dolduracağız anne. Tavuğu da vereceksin kuzinenin gözüne.
Aynen.
Gel bur- buraya gel. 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 Çocuk babaannesinin dibinden ayrılmıyor. Yaramazlık var çünkü. Yaramazlık var mı?
Mama, mama, mama.
Evet. Mama pişsin yiyeceğiz. Tamam mı?
A.
Pişirelim mamayı. Üf diye pişirelim. <laughs> Sobayı yaktın mı Mehmet? Sobayı nasıl yaktın? Çıt çıt çakmağı çaktın mı?
Mama.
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 Babaannen çiğ yedi oğlum. Dişine acımıyor.
Mama. Mama.
Koy közlensin fırında.
Mama.
Fırında pişsin.
Mama.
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 Kestane. Sen de söyle.
Ete.
Kestane.
Ete.
Kestane kebap yemesi sevap.
Evet. Kestane kebap. Satıyorlar ya satıcılar kış aylarında özellikle.
Hmm.
Gel abla gel.
Adam bundan ekmek parası kazanıyor.
Mama.
Evet.
Mama. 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 Mama.
Mamayı koy buraya, pişireceğiz.
Mama. Mama.
Hmm.
Ormanlarda oluyor demek bundan. Teneke teneke topluyor diyorum baksana.
Hmm. Olmaz mı ki?
Tamam. Şimdi koyalım.
Olunca hep yere dökülüyor bu.
Şey oluyor, dikenli dışı değil mi? Öyle oluyor. Ceviz gibi.
Mama.
Hmm. Aynen.
Mama.
Öyle hatırlıyorum.
Mama. Mama.
Evet, pişirelim hadi. Mamamızı pişirelim.
Koyalım hadi, aç fırını. Aç fırını gel.
Okay.
Açtın mı fırını? Koyalım. yirmi dakikada olur inşallah. Bakalım. Ara ara bakacağız. Ne diyorduk? Kestane kebap yemesi sevap. Buyurun efendim çaya. Mehmet ablayı uyandır hadi Mehmet. Okul vakti geldi de. Abla okul vakti geldi uyan de, ben gidiyorum de bak de. Uyan ablacım de.
Mehmet Çak.
<laughs> Hümacım hadi uyan. Okul saati. Okul vakti geldi şimdi koşalım. Çakıyor bak senin eline. Haydi gel beraber oyun oynayalım. Yepyeni bir sabahtan herkese günaydınlar efendim. Her sabah şöyle bir sorunumuz var. Hüma Hanım uyanmıyor. Hüma Hanım uyanmıyor. Hüma Hanım uyanmıyor. Hadi kalk. Çık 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 çık. Numara yapıyor, beni kandırıyor. Babayı da çağır hadi. Babayı da çağır. Hadi uyandır. Gidiyoruz de. Hadi gidiyoruz de. Hadi gidiyoruz de. Hadi gidiyoruz. Hadi. Uzun uğraşlar sonunda Hüma'yı uyandırdık. Nisanur da ondan önce uyandı zaten. Mehmet zaten uyanmıştı. Hümacı'yı bıraktık okuluna. <laughs> Şoförümüz nasıl? Şoförümüz yolları vırmın diye gidiyor valla. <laughs> Şimdi mal bırakmaya geldik. Malları bırakıyoruz. Sonra doğru dükkana. Kimimiz eve, kimimiz dükkana, atölyeye.
Doğum günü
Ya Allah'ım ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yaramaz çocuk. Ha? Sürüyor musun arabayı? Hadi bizi götür. Araba. Hadi geç arkaya, arka koltuk senin.
Görüyor musun Eda?
Düt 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 düt. Düt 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 düt.
Babası da buradaymış.
Anne, Mehmet niye bizi gerçekten götürmüyor?
Büyüdüğünde ancak götürebilir. Daha on yedi senesi var.
Oo, çok.
<laughs> Mehmet'ten önce sen götürürsün bizi belki.
Anne bak, yirmi yedi sene olsaydı neyse.
Senin on senen var. on sene sonra öğrenirsin arabayı. Tamam mı? Kullanabilmeyi. Dörtlü mörtlü yakıyor bu çocuk. <laughs> Arabayı kilitliyor, açıyor. Oynama anneciğim.
Mehmet arabayı kilitleyip açıyor. Edi. Mehmet her şeyi öğrenmiş.
Hümacı'yı okula bıraktık, geldik. Mehmet'i eve bıraktık.
Kazanacak, ben bileceğim. Ben
Ablasıyla kahvaltı etti Mehmet. Ben de o arada atölyeye indim. Salih'e yardım ettim. Öğlen oldu. Hümacı'yı aldık, geldik.
ben kazandım.
Evet, Hümacık annesine yardım ediyor şimdi.
Ben kazandım.
Ablamız okulda, Mehmet evde.
Ben kazandım.
Harikasın.
<laughs>
<laughs>
Al al.
Tamam, şimdi sileceğim. Dur.
Gördün mü nasıl?
Evet. Bunların altında etiketler oluyordu. Onları Hümacık söktü. Annesine yardım etti. Ben de kurulayacağım şimdi. Vernik olacaklar. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.